Merhaba, ben Profesör Doktor Hüseyin Okutan, kalp damar cerrahisi uzmanıyım. Skleroterapi ya da halk arasında köpük tedavisi variste yaygın uygulanılan bir tedavi. Bazen sonuçları hastayı tatmin etmeyebiliyor, hekimi de tatmin etmeyebiliyor. Buradaki önemli risk faktörlerden birisi hastanın damar yapısı. Özellikle bu varis damarları ince duvarlıysa kolay yaralanabiliyor. İlaç damar dışına çıkabiliyor. Özellikle obez hastalarda, kilolu hastalarda bu daha kolay oluyor. İkincisi, eğer hasta demir ilacı kullanıyorsa ya da yüksek demir oranı varsa hastanın, bu hastalarda da biraz iz kalma ihtimali artıyor. Yine işlem yapıldıktan sonra düzenli varis çorabı giyilmemesi de başarı şansını azaltıyor köpük tedavisinin. Yine işlem yapıldıktan sonra hastanın güneşlenmesi de skleroterapiden, yani köpük tedavisinden sonra iz kalma oranlarını arttırabilmekte. Teşekkür ederim.